Yarışan her takımı içeride dışarıda Evet. kanırta kanırta yendi. Bu lafı kullanıyorum özür dileyerek. Trabzon Trabzon'da yendin. Galatasaray'ı yendin.
Fenerbahçe orada yendi.
Fenerbahçe'yi yendin.
Evet.
Başakşehir'i yendin.
Evet hocam.
Hepsini yendi.
Bunlar zaten bunlardan biri olacak.
Bu değil hocam ne biliyor musun? Hani sen 100.
Tebrik ediyorum Sergen.
yıla... Hocam 100. yılda bir şey diyordun ya.
Tabii ki. Ne diyordum?
Ben de sana dedim ya. İçeride dışarıda çat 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 çat.
Tamam.
İşte şu an Sergen de öyle yapıyor. Çat çat. Var mı?
Pozu ne gü- Sinan abi pozu görüyor musun bak.
Harika. Süper. Çok güzel.
Bir tam ekran verelim mi? Sergen Yalçın'ın pozuna bakın.
Çok iyi.
Bu ne abi uzaydan gelmişler gibi yuvarlak oturmuşlar.
Gelmedi mi Sergen röportajı?
Niye bunlar böyle?
Terim hazır, Sergen de geliyor.
Peki sen hocamızı da dinleyelim.
Gelsin gelsin.
İşte Sergen Yalçın'ın ve bütün takımın galibiyet pozu teknik heyetle birlikte Beşiktaş 4 derbiyi de kazandı.
Olabilir, onu da dinleyebiliriz.
Rasim
Fatih Terim hazırsa bir Fatih Terim'i dinleyelim ardından havalimanına gideceğiz.
uçak uçak manevra yapıyor.
Son durum ne?
Şu anda dönüyor.
Manevra mı yapıyor?
Manevra şu anda dönüyor.
Reji hazırlayabiliyorsa
Şu anda
Ee,
e, Fatih Terim'den önce beklesin 10 saniye
şu anda
Hocam hemen TT olmuşsun çabuk çabuk biliyor musun?
sonra vereceğim.
Ben mi niye?
Ahmet Çakar.
Uçak nerede Emre? Serkan bir gösterebilir misiniz bana?
Derbicikten dolayı Erte, e, e, Onurcuğum.
hocam önde bastı,
Der.
Hemen TT olmuş hocam.
önde bastı TT oldu.
Ahmet Çakar TT mi oldu?
Hocam tebrik ederim hemen TT olmuşsun.
Benim öyle bir beklentim yok.
Dün sen de sabaha kadar TT'ydin Sinan abi.
Evet olsun. Ben efendi TT olurum. Hoca efendi de değil.
Tersten.
Şimdi pardon ya.
Hoca agresif TT.
Bak uçak burada şu anda yaklaşıyor Türkiye'ye.
Evet kaptan neredeyiz? Hangi ülke, hangi şehir?
bak
Sırbistan diyor.
Duyamıyorum. Sırbistan'a batıdan giriş yaptı.
Belgrad tarafında, Belgrad.
Bir saat sonra burada.
Tamam. Muhtemel takribi iniş saat.
Bir buçuk saate iner.
İniş saatini söyle. 1.15 mi? Niye öyle arttı? Hava muhalefetim var.
Bekleriz hocam ya.
Evet.
Artsın artsın sabaha kadar.
Hocam Sırbistan'mış evet rejiden doğruladılar. Şimdi Fatih Terim'i dinleyelim ardından havalimanına gideceğiz. Son gelişmeleri alacağız. Oradaki hazırlıkları Fatih Terim'i din...
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Bir saniye.
geliyor.
İbrahim mesaj atmış. Babacığım ben yeni yurt dışından geldim. Geldiğin ülkede test yaptırıyorsun.
Neden mi?
Sonucu yok. İbrahim Tatar.
Ha.
Sonucu negatif ise uçağa binmene izin vermiyorlar. Türkiye'ye geliyorsan pozitifse kalıyorsun orada. Yani o ülkede yaptırıyormuş. Çıkarken yaptırıyorsun.
Yeterli oluyor muymuş o?
Negatifse geliyorsun değil. Bizim İbrahim Tatar Çeşme'den.
Tamam problem. İyi ki de öyle oldu. İyi ki de öyle.
Buyur hocam.
Mesut gibi bir değerden yararlanmamız
Halloldu. Halloldu.
Sinan abi biraz bana da
icap ediyor.
Halloldu.
çevirmeni istiyorum.
Zaten
Biraz bana da çevir şöyle şöyle.
Devrim abi de sorar Fenerbahçe yönetimine
Gelmiyor ki.
Al işte.
şu anda
Tedirgin olmadı.
Geride ortak
havalimanında.
Gelmiyor ki.
gelsinler.
Şu artık
Bir
Gelmiyor mu?
bir şey olur mu onlara ya?
Fatih Terim'i dinleyelim.